Çok değil. Bundan 3 gün önce Rizespor'u evire çevire kendi sahanızda 6-0 yenmişsiniz. Mükemmele yakın oynamışsınız. Gerçi rakip de kötü ama Hatayspor karşısına çıkıyorsunuz. Hatayspor deplasmana çıkıyorsunuz. Hatayspor kendisi için çok önemli olan kaleci Munir'i kaybetmiş. Munir rakibine tekme atmış ve kırmızı kart görmüş. Ve forvet Diouf da sahada yok bugün. Fakat Sergen Yalçın ne yapıyor? Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın iyi giden çarkın dişlilerini bozuyor. Rıdvan Yılmaz yok, N'Sakala var. Oğuzhan Özyakup yok, Necip var. Yani Ghezzal takıma giriyor. Ghezzal takıma giriyor. Aydın Hasic mesela yok. Yani Aydın Hasic ne yaptı? Ne suç işledi? Oğuzhan Özyakup ne suç işledi? Ben bunu anlayamıyorum. Yani gerçekten Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın kendi kendini imha etti ve bir anlamda Beşiktaş bugün Hatayspor karşısında Sergen Yalçın'ın aptalca hareketleri sonrası intihar etti. Yani şaşkınlık verici bir durum. Bugün sahanın en iyisi Ghezzal. İki tane asist, gerçekten Ghezzal takıma girdi. Beşiktaş'ı bir tık daha yukarı çıkarttı. Ama Sergen Yalçın'ın orta sahadaki hatalı kurgusu, Atiba, Josef Necip kurgusu siyah beyazları sahada eksik bıraktı. Yani Necip'le Josef Atiba aynı anda olmaz. Oraya ya Dorukhan'ı koyarsın, ya Oğuzhan'ı koyarsın, ya Aydın Hasic'i koyarsın. Yani bunları koymadan maçı kazanamazsın. Ve bugün Sergen Yalçın kelimenin tam anlamıyla hata üstüne hata yaptı. Açıkçası Rıdvan Yılmaz'ı niye kesti anlayamadım. Rıdvan Yılmaz da mesela iyi oynadı, iyi mücadele etti Rize maçında. Açıkçası ben bunu şaşkınlıkla izliyorum. Beşiktaş maça hızlı başladı. Ghezzal'ın pasında Aboubakar annesini kaybetmişti. Aboubakar topu aldı Ghezzal'ın pasında. Diziyle bir kez sektirdikten sonra ayağına inerken çok sert vurdu ve Akın Alkan'ın yanından topu ağlara gönderdi. Geç Akın Alkan hiçbir şey yapamadı. Akın'ın sağından giden top Hatayspor filelerine takıldı ve Beşiktaş Hatay'da 1-0 öne geçti. Ancak ataklar devam ediyordu. Hatayspor dengeyi sağlamaya çalışıyordu. Ve topla buluşan Akintola'ydı. N'Sakala'dan mükemmel bir çalımla sıyrıldı. Ortaya bıraktığı topta Boupendza Necip ve Josef'in arasından vurdu ve Necip'ten ve Josef'in ayaklarından seken top Ersin koltuğunun altından topu kaçırınca Hatayspor 1-1'lik eşitliği yakaladı Beşiktaş karşısında. Hatayspor'un da Beşiktaş'ın da atakları vardı. Boupendza olsun, Akintola olsun kaçırdıkları goller vardı.
Hataysporlar genelde beceriksizdi. Ama bazı pozisyonlarda da Hatayspor'un kalecisi Akın Alkan başarılıydı diyebiliriz. Ama Akın'da gördüğüm bir şey var. Yan toplarda git gel yapıyor. Welinton'ın kaçırdığı golde üzerine gelen topta git gel yaptı, şanslıydı. Fakat Larin'in attığı ikinci golde git gel yaptı. Kalesini iyi boşaltamadı. Kalesini iyi terk edemedi. Bir tereddüt ve Larin'in golü geldi. Ancak Hatayspor'un da atakları ardı ardına kesilmedi. Ve Boupendza topla buluştu. Mesut Çaytemel'in pasında gerçekten topu aldı. Ayağında, sol ayağında, sol ayağı çok iyi Boupendza'nın, Gabonlu. Önce Veda'ya bir çalım, sonrasında Welinton'a bir çalım ve Ersin'in soluna güzel bir vuruş ve Hatayspor'un golünü attı. 2-1 öne geçirdi Hatayspor'u. Larin'in golünü söylemiştik ama Larin'in ve Aboubakar'ın kaçırdığı goller de vardı. Larin'in vuruşu avuta gitti. Aboubakar'ın vuruşu yine avuta gitti ve ilk yarı 2-2'lik beraberlikle tamamlandı. İkinci yarıda Hatayspor'da ataklar gelişti. Gerek Boupendza'yla gerek Kamara'yla, ikinci yarıda oyuna giren Kamara'yla ataklar gelişti. Ve gerçekten iyi oynadı bugün Boupendza. Özellikle Boupendza'nın Rosier'le mücadelesi vardı. Tereddütlü bir pozisyon. Hakem penaltı verebilirdi. Akintola'nın Welinton'dan seken topu içeri gönderdiği top var. Hakemin offside kaldırdığı, Ali Palabıyık'ın offside kaldırdığı pozisyon ve bu da gol olarak değer kazanmadı. Bence bu iki pozisyonda nizamiydi, verilebilirdi. Bir de Larin'in Kamara'ya yaptığı bir hamle var. Buna da penaltı çalabilirdi. Ceza sahası içinde Ali Palabıyık bunları vermedi. Ama teknik olarak bugün Sergen Yalçın'ın falsolarını söylemek lazım. Yani bugün Ghezzal sahanın en iyisi. Ghezzal hem kornerde golü attırıyor hem Aboubakar'a şahane bir gol pası veriyor ve Ghezzal'ı oyundan çıkarıyor Sergen Yalçın. Açıkçası ben bunu 68'de niye oyundan çıkardı, N'Koudou'yu oyuna soktuğunu anlayamadım. Yani Ghezzal 2 gol attırmış, 68'de niye oyundan çıkar? Açıkçası bunu anlayamadım. Necip'i çıkardı oyundan, Oğuzhan'ı soktu. Hadi bu tolere edilebilir ama Ghezzal'ı niye çıkardı? Ben bunu anlamadım açıkçası. Yani bilmiyorum. Yani Ghezzal bence bugün iyi oynadı. Yani N'Koudou'ndan ne bekliyor Sergen Yalçın? Ben bunu anlamıyorum. Necip'ten ne bekliyor? N'Koudou'dan ne bekliyor? Bunlar bal yapmayan öyle Beşiktaş kadrosunda. Yani Aydın Hasic gibi bir adam var. Adam eksilten, topa iyi vuran, Ve bu adam cezalandırıldı bugün. Yani neden cezalandırıldı bilmiyorum. Son iki maçtır harikalar yaratan Aydın Hasic, iki tane mükemmel gol atan Aydın Hasic bugün neden hiç düşünülmedi oyunda Hatayspor karşısında? Açıkçası ben bunu anlayamadım. Tabii Dorukhan'ın düşünülmemesi de var. Yani N'Koudou az oynadı. Bir pozisyona girdi. Onu da üzerine geldi kaleci Akın'ın. Onu da Akın savuşturmayı başardı. Ama Beşiktaş takımı bu kadroyla sahaya çıkarsa, Josef, Necip, Atiba yaparsa orta sahayı başarılı olamaz. Yani hala bir 10 numara arayışı var. Hala Ljajic'in boşluğu doldurulamadı. Mensah da bugün yoktu kadroda. Mensah zaten pek başarılı bir oyuncu değil ama Beşiktaş'ın aradığı, istediği, özlediği bir oyuncu değil ama yani Atiba, <laughs> Josef ve Necip'le olmaz. Yani bunu açıkça söyleyeyim. Ya bir de Ghezzal'ı oyundan çıkarıyorsun. Yani hata üstüne hata yaptı Sergen Yalçın bugün. Yani her şeyi çok biliyor Sergen Yalçın diyorlar. Herkes övgüler yağdırıyor ama biz daha sezon başından beri Sergen Yalçın'ın balonu patladı dedik. Sergen Yalçın'ın hani meşhur bir şarkısı var Serdar Ortaç'ın. Ben Adam Olmam şarkısı vardır. Onu uyarladık Sergen Yalçın'a. Yani Sergen Yalçın yani hata hata üstüne hata yapıyor. Yani Rizespor'u yenebilirsiniz 6-0 ama şimdi kalkıp Hatayspor'da, kalecisiz Hatayspor'da da kusura bakmayın da Hatayspor'da böyle puan veremezsiniz. Yani böyle saçma sapan kadrolarla. Yani yendiğin bir düzeni niye bozarsın? Ben bunu anlamıyorum. Yani Necip'ten bir Aydın Hasic performansı bekleyebilir misin? Veya başka bir performans bekleyebilir misin? Yani Aydın Hasic performansını bekleyebilir misin? Oğuzhan Özyakup performansını Necip'ten bekleyebilir misin? Yani şaşkınlık verici bir kadro tercihi. Yani skoru alırsın, ondan sonra ne yaparsan yaparsın. Ama skoru alamamışsın, sen Necip'le maça başlıyorsun. Yani bilmiyorum. Şimdi o Oğuzhan'ı bir daha sen kolay kolay oynatabilir misin? Bilmiyorum. Ben yani oynatılmaz. Yani adam bir kere küsmüş, morali bozuk. Adam bir şey yapamadı sahada. Yani Oğuzhan Beşiktaş'ın kazanılması gereken bir oyuncu. Önemli oyuncu Oğuzhan. Biz bunu bir türlü anlatamadık. Ama bu Necip'in torpili kimse Beşiktaş'ta yani bilmiyorum yani. Ya bir torpili var ya bir sevgilisi var. Ben başka bir çözüm bulamıyorum. Yani başka bir cevap bulamıyorum buna. Necip Uysal bu takımda hala nasıl oynuyor ben anlayamıyorum. Yani ancak çok sıkışırsan hani korumayı istersin skoru ve Necip'i koyarsın. Ama Necip'i sen bugün niye koydun abi? Ya ben anlamadım. Anlamadım yani. Koskoca Beşiktaş takımı, lider Beşiktaş yani hiç yok gereksiz saçma sapan bir puan kaybetti.
Ki yani rakibin kalecisi Munir yok. Diouf yok. Forvet'i Diouf yok. Açıkçası ya komedi yani komedi. Tam komedi. Ben bir şey daha söyleyeyim. Bu Gabon piyasası, Gabon pazarı Santrfor açısından Senegal'le birlikte iyi bir pazar. Az çıkıyor buradan Santrfor ama mesela bir Aubameyang çıktı mesela. Aubameyang'dan sonra bu çıktı. Boupendza çıktı. Yani bunları iyi analiz etsin kulüplerimiz. Yani bakıyorum yani eline geçirdiklerini transfer ediyorlar ülkeye. Yani değil. Ben biraz araştırma yönlerini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum kulüplerimizin. Hatayspor kadrosu iyi bir kadro. Yani iyi bir kadro. Ama tabii bir iki de takviye daha istiyor Hatayspor kadrosuna. Ben bugün Akintola'yı beğendim. Boupendza'yı beğendim. Savunmada Pablo Santos'u beğendim. Ama Akın Alkan yan toplarda zayıf. Top tutamıyor, hatalar yapıyor. Akın Alkan'la tabii gitmez. Tabii Munir de aslında fena bir kaleci değil ama Faslı kaleci Munir atıldı biliyorsunuz Gençler Birliği maçında. Ben belki aslında Münir'den bir iki tık daha iyi bir kaleci de bulabilir Hatayspor istese ama tabii bilmiyorum. İkinci bölgede özellikle Ribeiro ile Abit iyi günlerindeydi bugün. Rakibi iyi karşıladı, Beşiktaş'ı iyi karşıladılar. Yani Traore, bence Traore'den daha iyi bir futbolcu da bulabilir Hatayspor diye düşünüyorum. Adama Traore, yani Malili, ben daha yetersiz buluyorum Traore'yi. Yani çok üst düzey bir oyuncu değil. Yani Hatayspor'un daha bir tık daha iyi bir oyuncu o mevkiye bulması gerektiği kanısındayım. Beşiktaş da benzer sıkıntı yaşıyor. İşte Ljajic'in alternatifi hala bulunamadı. İşte Oğuzhanlarla, Mensahlarla, N'Koudou'larla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama başaramıyorlar. Kötü gidiyor. Beşiktaş'ta da ikinci bölgede özellikle 10 numara pozisyonu için sıkıntılar var Beşiktaş'ta da. Üretemiyorlar kolay kolay. Bugün Aboubakar ve Larin her ne kadar güldülerse de Ghezzal'ın bu iki golde de payı çok büyük. Ben Ghezzal'a da ayrı bir parantez açıyorum. Ghezzal gerçekten çok çok önemli bir oyuncu. Yani Beşiktaş işte bu oyuncuyu transfer edenleri kutluyorum. Yani bir sürü asist yaptı geldiğinden bu yana. Bu kadar kısa dönemde bu kadar çok asist yapması gerçekten büyük başarıdır Ghezzal'ın. Hakikaten Ghezzal'ı alanları tebrik ediyorum. Gerçekten bu kadar etkili olacağını ben tahmin etmiyordum Raşit Ghezzal'ın. Umarım Beşiktaş kendisiyle sözleşmesini uzatır. İnşallah bonservisini alır Raşit Ghezzal'ın. Gerçekten iki golde de sol ayağıyla sağ kanattan o kadar güzel ortalar yapıyor ki. Yani Leicester City'den gelmişti biliyorsunuz. Ve 11 maçta 8 asist yaptı. Gerçekten iyi bir rakam, önemli bir rakam. Beşiktaş açısından Beşiktaş'ın gollerinin 8'inde doğrudan katkısı var Ghezzal'ın. Umarım Beşiktaş hak ettiği değeri verir.
Pek para harcamak istemiyor Ahmet Nur Çebi benim anladığım kadarıyla ama bu oyuncunun bonservisini Beşiktaş almalı. Yani Beşiktaş'ta stoperlerde de sıkıntı var. Vida Welinton ikilisinde özellikle Welinton sarı kart gördü bugün, ceza duruma düştü. Galatasaray karşısında forma giyemeyecek. Galatasaray'da da Oğulcan Çağlayan Rizespor'un sözleşmesini usulsüz feshettiği iddiasıyla 6 maç men cezasına çarptırıldı. İki derbide de haftaya oynanacak derbide de iki tane eksik var. Ama tabii arada bir kupa maçları olacak bu hafta. Beşiktaş Rizespor'la karşılaşacak çarşamba günü 20.45'te. Galatasaray'da salı günü Malatya deplasmanına gidecek. O da salı günü 20.45'te ve haftaya da hafta sonunda, gelecek hafta sonunda Beşiktaş Galatasaray derbisini izleyeceğiz. Umarım iki takım da zorlu mücadelede iyi futbol severler, iyi futbol sergilerler, iyi oynarlar. Ben açıkçası iki takımın da futbol severlerin yüzünü kara çıkarmayacaklarını düşünüyorum. 17 Ocak'ta oynanacak mücadele haftaya pazar günü. Umarım iki takım da hak ettikleri, futbol severler hak ettikleri değeri verirler. İyi oynarlar, iyi mücadele ederler. Bugün Beşiktaş Sergen Yalçın hatalarıyla 2 puan kaybetti. Bir fantezi arayışı Sergen Yalçın'ın siyah beyazların 2 puanına mal oldu. Yarın Fenerbahçe Erzurumspor'u Erzurum'da yenerse Fenerbahçe'de şampiyonluk potasına gelecek. Beşiktaş da aynı puana gelecek ama ikinci sırada yer alacak. Çünkü Beşiktaş'ın hem ikili averajda hem gol averajında Fenerbahçe'ye üstünlüğü var. Siyah beyaz takım liderliği bu hafta için korudu ama önümüzdeki haftalar böyle devam ederse, Sergen Yalçın oynamaya devam ederse siyah ve beyazları çok zor bir süreç bekliyor diyorum. Sergen Yalçın hatalarıyla Beşiktaş'ın kaybettiğini 2 puanı söylüyorum ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılıyorum. Hoşça kalınız.